Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar oyuncak almıştık. Onun kargosu geldi. Birlikte açalım. Bu arabalar bu aralar çocukların çok dikkatini çekiyordu. O yüzden biz de aldık. Hemen açalım. Evet, özellikle renkleri dikkatini çekiyor. Hemen açalım bakalım nasılmış. Vay canına. Şöyle bir araba 360 derecede dönebiliyor. Zaten bu işin özelliği bu. Bu arabanın asıl özelliği bu. Hemen pillerini takalım. Bir de şöyle kumandası geliyor. Takalım bakalım nasıl olacak. Aşırı derecede merak ediyoruz. Hemen pillerini buradan takalım. Vidaya ihtiyacımız var. Bir tornavida alıp gelelim. Evet, tornavidamı aldım geldim. Hemen birlikte açalım. Kaç tane pil gidiyor acaba? Ve nasıl olacak merak ediyorum. Evet, hemen biraz oynayalım bakalım nasıl olacak. Şöyle göstermek adına sizlere. Vay canına. Araba kendini kurtarıyor bir şekilde. Gözüküyordur inşallah. Bak işte. Bildiğin akrobasi hareketleri yapıyor. Şöyle göstereyim. Harika ya. Gerçekten. Bu devirde çocuk olmak varmış. 175 TL'ye almıştık biz bu arabayı. Arabayı kameranın kadrajına sokamıyoruz. Kamerayı kadraja sokalım. Başta 360 derece dönebildiği için tabii ki harika hareketler yapıyor. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çocuklar için güzel bir oyuncakmış. Bizim çocuklara iyi oyunlar. Evet, bu da böyle bir oyuncakmış. Biz beğendik.
Evet, son olarak şöyle göstermek istiyorum. Her tarafından ışığı yanıyor. Gerçekten de güzel bir arabaymış. Biz Trendyol üzerinden 175 TL'ye almıştık. Belki daha uyguna bulabilirsiniz, bilmiyorum. Benim videom buraya kadardı. Bu videoda da bir ürün incelemiş olduk sizlerle birlikte. Markası da Das Her diye geçiyor bizimkinin. Markası başka var mı bilmiyorum. Asya Oyuncak'tan almışız biz. Öyle güzelmiş. Beğendik. Almak isteyenlere de tavsiye ederiz. Bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Anne.
Eğlenceli mi? Güzel mi?
Anne.
Evet.